Çocuğu için her zaman en iyisini düşünmeye çalışan sevgili veliler, hepinize selamlar. Bu videomuzda BİLSEM'le alakalı merak ettiklerinizi soru cevap şeklinde işleyerek BİLSEM sürecini açıklamaya çalışacağız. BİLSEM'le alakalı merak edilenleri cevaplamaya çalışacağız. BİLSEM aslında bilim ve sanat merkezleri kelimesinin kısaltılmış halidir. Bu eğitimde, örgün öğretimde eğitim görmekte olan çocukların aralarından ayrılan, aralarında özel yetenekli olan çocukların ayrı bir eğitime tabi tutulması amaçlanmıştır. Aslında BİLSEM'ler normal örgün eğitime bir alternatif değildir. Örgün eğitimine devam eder çocuk, ancak öğretmeninin görmüş olduğu özel yetenekleri vardır. Aday gösterilir ve BİLSEM'lere girdikten sonra normal okuluna devam eden bir çocuk normal okul saatleri dışında ekstra bir eğitim almaya başlar. Yani BİLSEM'ler normal okullara bir destekleyici eğitim sunan kurumlardır. Aynı zamanda bu destekleyici eğitimin faydalı olması için de öğrenciye özel müfredatlar hazırlanır. Öğrencinin yeteneğine göre özel müfredatlarla bu yeteneklerin desteklenmesi amaçlanmıştır. Başlarda tüm şehirlerimizde olmasa da şu anda 81 ilimizde 110'dan fazla BİLSEM merkezi mevcuttur. Bu BİLSEM merkezleri tabii ki eğer büyük şehirlerde ise İstanbul gibi insanların taleplerine cevap veremeyecek tek bir BİLSEM varsa birden fazla BİLSEM açılarak da büyük şehir gibi yerlerde insanların taleplerini karşılama yoluna gidilmektedir. BİLSEM'e aday gösterilen öğrenciler ilköğretim 1. 2. ve 3. sınıftan seçilir. Her eğitim öğretim yılında bu iş ve yükümlülükleri yürütmek üzere, planlamak üzere il tanımlama sınav komisyonları oluşturulur. Grup taraması yapılırken öğrencinin sınıf düzeyine göre uygun sorular hazırlanır. Yani zorluk dereceleri, öğrencilere sorulacak sorular hangi sınıfta olduğuna göre değişkenlik göstermektedir. Daha sonra öğrencilerin verdikleri doğru cevaplar üzerinden puanları hesaplanır. Bu puan hesaplaması esnasında öğrencilerin verdikleri yanlış cevaplar doğru cevaplarına etki etmez. Daha sonra grup taramasında Türkiye ortalaması alınır. Sonuçlara bakılarak bir Türkiye ortalaması çıkartılır, ülke ortalaması çıkartılır ve bu ülke ortalamasına göre bireysel değerlendirmeye hak kazanan öğrenciler sınavlara çağrılır. Eğer BİLSEM sonuçlarına itiraz etmek istiyorsanız meb.gov.tr adresinden sonuçlar yayımlandıktan sonra, yani sonuçlar açıklandıktan sonra 5 iş günü içinde, 5 gün içerisinde esınav.meb.gov.tr adresinden itirazlarınızı sunarsınız. Milli Eğitim bu itirazları inceler, tablet sınavdaki itirazlara bakar. Daha sonra itirazları bir sonuca ulaştırarak yine aynı sistem üzerinden velilere sonucu bildirir. BİLSEM sınavına çocuğunuzu bireysel bir şekilde aday gösteremiyorsunuz. Çocuğunuzun aday gösterilmesi için sınıf öğretmeni tarafından bir başvuru yapılması gerekiyor. Ancak sınıf öğretmeninizden çocuğunuzun aday gösterilmesiyle ilgili talepte bulunabilirsiniz. BİLSEM'deki eğitim süreci öğrencinin kuruma kayıt yaptırmasıyla başlar. Öncelikle 40 saatlik veya 2 aylık bir uyum sürecinden geçer. Daha sonra 1 yıllık bir destek eğitimi görür. Bireysel yeteneklerinin farkına varması için 2 yıllık bir süreçten geçer. Bireysel yeteneğin ne olduğuna karar verildikten sonra, kendisi fark ettikten sonra 2 yıllık bu bireysel yetenekleri destekleyici eğitimleri almaya başlar. Çocuğun bir proje üretmesi için, bir proje ortaya koyması için, bir fikir ortaya koyması için bir süre belirtilmemiştir. Yani çocuk İlk girdiği anda da buna başlayabilir ve proje üretebilir. Çok uzun bir süreç içerisinde de proje üretebilir. Bu eğitim çocuğun ilk, orta ve lise hayatı boyunca devam eder. Bilsemlerde eğitim öğretim dönemi 3'e ayrılmış. Birinci eğitim dönemi Eylül'de başlayıp Ocak'ta tamamlanan ilk dönemdir. İkinci dönem Şubat'ta başlar, Haziran'a kadar devam eder. Temmuz ve Ağustos aylarını kapsayan bir yaz kampı ve ekstra dersler vardır. Bunlarla da eğitim süreci devam etmektedir. Öğrenci normal kayıt yaptırdığı okulda eğer sabahçıysa, sabah normal eğitimini görüyorsa öğleden sonra Bilsem'e gider. Eğer öğleden sonracıysa sabahları Bilsem'e devam eder. Eğer tüm gün eğitim görüyorsa akşamları veya planlanan bir şekilde hafta sonları Bilsem'lerde eğitimini alır. Bilsem'lerdeki eğitim ve öğrencinin sahip oldukları yetenek düzeyleri 3'e ayrılmıştır. Resim, müzik veya genel zihinsel yetenek olmak üzere. Bir öğrenci bu üç alandan en fazla iki tanesinden seçim yapabilir. Yani bir öğrencinin birden fazla alanda, örneğin görsel alanda, resim alanında ve müzik alanında yeteneği varsa sadece bir alana yönlendirme şartı yoktur. İki alanda da eğitim alması için yönlendirme yapılabilir. Bilsem süreci şöyle işler, öğrenci seçme aşaması şöyle işler. Öncelikle sınıf öğretmenleri, il tanılama komisyonları kurulduktan sonra sınıf öğretmenleriniz normal öğrenciler arasından özel yeteneği olduğunu düşündüğü, tabii ki öğretmenler de özel bir eğitimden geçiriliyorlar bunları anlamaları için. Bu öğrencileri tespit ederler. Daha sonra bu öğrencilerle ilgili form doldurma aşaması başlar. Gözlem formları doldurulduktan sonra grup taraması yapılır. Ülke çapında bir grup tarama süreci ayrılmıştır. Çeşitli randevularla öğrenciler çağrılır ve grup taramasına alınır. Grup taramasında ülke ortalamasının üstüne çıkan veya belli başarıyı gösteren öğrenciler daha sonra bireysel değerlendirmeye alınırlar. Tabii ki şunu söyleyebilirsiniz, benim çocuğum çok yetenekli ama ya öğretmen bunu fark etmezse, ya öğretmen bunu fark edecek kapasitede değilse, tabii ki Bilsem'e aday gösterme öncesinde öğretmenlere de özel bir eğitim verilir. Yani resim, müzik veya genel zihinsel yetenek alanlarında öğretmenlerin bir öğrenciyi nasıl tanıyacağıyla ilgili çeşitli teknikler, çeşitli yöntemler öğretmenlere önce öğretilir ve bu yöntemler sayesinde öğrencileri fark etmeleri sağlanır. Yani unutmamanız gerekiyor ki bir öğrencinin, çocuğunuzun genel derslerde, okul derslerinde başarılı olması, normal derslerinde çok başarılı notlar alması Bilsem'e aday gösterilmesi için yeterli değildir veya şart değildir. Öğretmenin özel tekniklerle, özel yöntemlerle fark ettiği yetenekleri sayesinde Bilsem'e aday gösterilir öğrenciler. Bir öğrenci Bilsem'e girdikten sonra genel başarısını ölçen, genel yeteneğini ölçen herhangi bir sınava tabi tutulmaz, herhangi bir şekilde öğrenciye not verilmez, herhangi bir şekilde öğrenci diğerleriyle kıyaslanmaz. Burada önemli olan Bilsem'deki her çocuğun ayrı ayrı ne kadar değerlendirilebildiği, ne kadar geliştirilebildiğidir. Öğrencilerle ilgili Bilsem süreci esnasında, Bilsem'de eğitim aldıkları esnasında gözlem formları doldurulur, atölyelere girmeleri sağlanır, öğrencinin yeteneğini geliştirme çalışmaları yürütülür. Ve öğrenci tamamladığı her programdan sonra program tamamlama belgesi alır.
Yani aslında öğrenci eleştiren işte 100 üzerinden, 10 üzerinden veya çeşitli puanlama skalası üzerinden bir değerlendirme söz konusu değildir Bilsemlerde. Peki Bilsem sınavlarında sorulan sorular hangi kategorilere ayrılmıştır? Yani hangi aşamalardan, hangi alanlardan soru gelmektedir? Birincisi benzeşim. Benzeşim dediğimiz şey öğrenciye verilen normal bir olaydan, örnek bir olaydan çıkarım yapması ve bu olaya benzer bir olayın da sonucuna ulaşması istenir. Yani iki benzer olay arasında çıkarım yapması istenir. Şifreleme sorularında çocuğunuza gizli olarak, gizli bir şekilde bir şifre verilir ve bu şifreyi çözerek çocuğun bir sonuca ulaşması istenir. Matris soruları belki de en çok öğrenci eleyen sorulardan bir tanesidir. Birden fazla nesnenin ortak özelliğini ayırt edebilme ve öğrencinin dikkatini ölçen sorulardır. Kısa süreli bellek sorularında öğrencinin gördüğü bir nesneyi, gördüğü bir görüntüyü ne kadar aklında tutabildiği, hafızasının ne kadar güçlü olduğu görülmektedir. Bütünden parçaya sorularında çocuğun karşısına bir bütün resim çıkar, bir görüntü çıkar. Bu görüntüde eksik olan parçayı çocuğun bulması istenir. Ve bütündeki ipuçlarını kullanarak veya mantık yürütmeleri kullanarak çocuğun parçaya ulaşıp ulaşamayacağına bakılır. Küpler sorularında, yani küp sorularında çocuğun yine mantıksal yürütmelerine bakılır. Yani küpün nasıl döndüğüne, sağa mı sola mı, yukarıdan aşağı mı ve sırasıyla hangi aşamalardan küpün çevrildiğine bakarak sonuca ulaşması istenir. Sayı dizisi hatırlama sorularında yine çocuğa bir sayı dizisi gösterilir. Daha sonra sayı dizisinden bazı rakamlar kapatılarak yine kısa süreli hafızasını kullanması istenir ve sayı dizisini hatırlayıp hatırlamayacağına bakılır. Hikaye sorularında çocuğun karşısına kısa bir hikaye çıkar ve çocuğunuzun bu hikayedeki kahramanları, olayları veya oluş sırasını hatırlayıp hatırlamadığına bakılır. Yansıma soruları çocukların karşısına çıkan bir görüntünün, bir nesnenin değişik açılardan değerlendirilip değerlendirilemediğine bakılır. Eş veya zıt anlamlı kelimeler sorularında aslında çok fazla çocuklar zorlanmamakta. Ancak yine kitap okuma alışkanlığı olmayan veya okuldaki Türkçe derslerinde başarılı olamayan öğrencilerde bu sıkıntıyı gözlemleyebiliyoruz. Verilen bir kelimenin eş anlamlısı veya verilen bir kelimenin tam zıt anlamlısı sorulur. Bilsem'de birinci veya ikinci sınıfta başarılı olamayan bir öğrenci tekrar sınava girmeye hak kazanır. Bununla ilgili bir engel yok. Yani öğretmeni aday gösterdiği sürece 3 yılda da öğrenci sınava girebilir. Bilsem sınavı tabii ki genellikle ve çoğunlukla çocuğun zihinsel zekasına dayansa da, genel yeteneklerine, yani doğuştan getirdiği yeteneklere dayansa da çeşitli çalışmalarla bu zekanın ve bu yeteneklerin Bilsem sınavı öncesinde geliştirilmesi sağlanabilir. Yani gerçek sınava girmeden önce örneğin Akademi8 ekibi olarak bizim yapacağımız bireysel çalışmalarla, çocukla yapacağımız özel derslerle ya da çocuğunuzla yapacağınız, bireysel yapacağınız çalışmalarla, örneğin kelime öğretmekle, çocuğunuza kitap okumakla yapacağınız çalışmalarla çocuğunuzun görsel alandaki zekası gelişebilir, hikaye alanındaki zekası gelişebilir, mantıksal çıkarım yapma alanındaki zekası tabii ki gelişebilir. Bu çalışmaları nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız veya yeterli görmüyorsanız veya uzman bir şekilde, profesyonel bir şekilde Bilsem sınavına çocuğunuzun hazırlanmasını istiyorsanız aşağıdaki bağlantılardan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.